Evet arkadaşlar. Ne yaptık? Arabamızı maalesef garajın içinde yer bulamadığımız için dışarıya park ettik. Ve şimdi metroyla Rathaus Steglitz denen yere M48'i almaya gidiyoruz. Aşağı yukarı bir saat bir vaktimiz var. Ama dediğim gibi yolumuz aşağı yukarı bir yarım saat sürüyor. Ama ben tabii her zaman bir yarım saat önce gidip çıkıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, bir aksilik olursa işime geç kalmayayım diye. Yani şunu gururla söyleyebilirim. Ben hayatımda hiç işime geç kalmadım arkadaşlar. Çünkü her zaman yarım saat önce bir tolerans tanıyorum kendime. Olur ya bir aksilik olursa. Bir aksilik olursa onu telafi edebilelim de. Onun için her zaman erken çıkmakta yarar var. Şimdi yolu çekeyim size giderken. Hem de konuşalım. Evet arkadaşlar. Şimdi metroya doğru gidiyoruz. Hep böyle sakin arkadaşlar. Hava şimdi şu anda kötü. Şöyle diyeyim ben size. Böyle yağmur da değil. Böyle bir serpinti şeklinde bir yağış var. Hafif böyle çiseliyor gibi. Sıcaklık aslında iyi. 8-9 derece civarında. Yani üşütmüyor bize. Hatta kalın bile giyinmiş olabilirim. Şimdi arkadaşlar şeyi söyleyecektim. İçerikleri biraz değiştireceğim arkadaşlar. Yani tabii ki otobüs benim mesleğim. Otobüsle ilgili gene bir kıyısından köşesinden değeceğiz biraz otobüse. Ama onun dışında şöyle söyleyeyim size. Onun dışında alışveriş videolarımız olacak. Yani buradakine, Almanya'dakine, Türkiye'de olabilir. Şimdi benim izinler belli oldu arkadaşlar. Mart'ta aşağı yukarı bir 7 hafta bir iznim var arkadaşlar. Yani bu çalıştığımda ilave ettim. 7 hafta Türkiye'de kalabileceğim. Yani 7 hafta kaldıktan sonra şöyle geçelim karşıya. İnsanların yüzünü çekmiyorum. Kusura bakmayın. Çünkü istemiyorlar genelde. Birisi geçtiği takdirde onu yüzünü almayacağım. Evet. Şimdi devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar evet. Burada alışveriş videolarımız. Ondan sonra gezerken videolarımız olacak. Berlin'de gezerken sohbet edeceğiz. Ondan sonra politikadan biraz konuşmak istiyorum. Siyasetten konuşmak istiyorum. Ekonomiden konuşmak istiyorum. Hayatta yaşanan şeylerden konuşmak istiyorum. Geçmişte başımıza gelenler anlat. Şimdi geliyor bizim hattımız. İçeride bir çekim yapmak istedim. Evet, tabii ki toplu taşımda burada mecburen maske takmak zorundayız. Dışarıda yolda yürürken takmak zorunda değiliz arkadaşlar. Türkiye ile aramızdaki fark o. Türkiye'de insanlar dışarıda takıyor genelde. Ama insan sıkıldı be kardeşim, artık yeter ya. Üçüncü aşıya da termin aldım arkadaşlar. 2 aşımı doldum ben. Üçüncü aşı da ocağın 3'ünde. Şu gelirken de çekeyim metroyu. Evet, geliyor.
Yeni metrolarda yürüyor ama senelerdir bunlar böyle çalışıyor arkadaşlar. Kapatıyorum şimdi, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Rathaus Steglitz'e geldik. Şimdi gidip kahvemizi alalım. Şurada bir Arap çocuk var. Gidip ondan kahve alıyorum ben. Ondan sonra yemek de yiyoruz burada, zaman geliyor. Ama bugün evde yedik. Yani yeter. Fazla da kilo almak istemiyorum. Onun için yemek yemeyeceğim. Şimdi şöyle bir dakika, çekimde de biraz şeylik oluyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, orada benim Çin yemeği yapan bir Vietnamlı var. Ondan bazen Çin yemeği alıyorum. Dönerci var orada, güzel döner yapan. Ondan sonra şimdi gidip kahvemi alacağım. Aşağı yukarı bir yarım saatimiz var. Gidip otururum. Olmazsa orada biraz sohbet ederiz. Eğer vaktimiz olursa, yani her şeyi de otobüste konuşacak değiliz, değil mi? Bakalım, eğer yalnız kalırsak tabii. Çünkü benim oturduğum yerde bazen arkadaşlar da oluyor. Şimdi kahvemizi gidelim alalım. Arkadaşlar, şimdi geldik bizim arkadaşa. Arap, her zaman kahveyi burada alırım. Kahvesi güzel. Burada machst du, selam aleyküm burada.
Selam Bruder.
Machst du ein, elhamdülillah. Wie geht's dir? Keyfe halete?
Alhamdulillah, tamam.
Elhamdülillah ya Rabbi şükür elhamdülillah. Bruder, ein Kaffee wie immer.
Klein oder groß?
Kleiner bitte, kleiner ja. Alles, danke schön.
Ja, gerne.
Danke schön.
Und Maschine.
Maschine, na klar, immer beste Kaffee, was gibt's. Danke dir ya.
Sehr gerne.
Gib dein Geld. Warte. Burada eins. Dankeschön.
Dankeschön. Viele Leute hier.
Ja, wir haben noch Neuanfang, deswegen. Ich habe gerade diese Woche angefangen.
Aha.
Arkadaşlar, kahvemizi aldık. Arkadaşa dedim YouTube yaptığımı, sağ olsun o da çekebilirsin dedi. Normalde burada çekemiyoruz yani izin vermezlerse. Sağ olsun. O da izin verdi. Şöyle yiyecekler de var burada. İsterseniz alabiliyorsunuz. Bunların hepsi helal arkadaşlar. Yani burada domuz eti yok. Onun için buradan rahatlıkla yiyebiliyorsunuz. Sahibi Arap bir arkadaş. Bunların bayağı bir yerde dükkanları var. Onun için yani gönül rahatlığıyla eğer o işte şey olan hassas olan arkadaşlar buralardan yiyebilirler. Ben kahvemi alayım. Ondan sonra da gireyim. Okey burada. Dankeschön. Selamun aleyküm.
Selam Bruder. Auf Wiedersehen.
Tschüss ya. Auf Wiedersehen.
Viel Spaß.
Danke. Evet arkadaşlar, kahvemizi aldık. Şimdi dinlenme yerimize doğru gidelim. Orada otumuzu içelim. Bakalım boşsa içerisi. Boşsa konuşabiliriz. Yoksa konuşamayacağız tabii ki. Bir bakalım. Evet, maalesef içeride insanlar var. Onun için kapatmak zorundayım. Şurayı açıp gireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, durağımıza geldik. Bu çekimi size özel yapmak istedim. Öğreniyoruz yavaş yavaş bazı şeyleri. Onun için videolarımda bazı değişiklikler yapacağım. Öğrendiğim kadarıyla kendimi geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Böyle bir giriş yapmak istedim otobüste. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi birazdan öteki durakta görüşmeye başlayacağız inşallah. Bazı konuları konuşacağız. Onun için şimdi otobüsü ilk önce teslim almam lazım. Ondan sonra da gene konuşabiliriz arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bu videoyu yapmamın sebebi, şimdi birazdan yayınlayacağım videoda arkadaşımızın adını, Semih arkadaşımızın adını Enes diye tekrarladım. Kendisinden çok özür diliyorum. Onun için şimdiden düzeltme yapayım. Semih olacak arkadaşlar. Enes değil. Yani bunu hatırlatmak için yaptım. Bütün video için çöp atmamak adına, yani kusura bakmasın, ismini bu <laughs> sefer biraz değiştirdim. Çok özür diliyorum kendisinden. Bir daha da böyle hata yapmayacağım yani. Hoşça kalın. Selam arkadaşlar. Son durağımıza geldik. Şimdi ne zamanı? Söyleşi zamanı. Şimdi arkadaşlar bugün Enes arkadaşımız Türkiye'den bana bir soru yöneltti. Onun cevabını vereceğim ama tek onun sorusunun cevabı olmayacak. Yani bunun konuda açıklamalar yapacağım. Ona geçmeden önce bir iki şey söylemek istiyorum. Sonra o konulara değineceğiz. Şimdi birinci konu, baştan söyleyeyim. Şimdi o büfeci arkadaşa gittiğimde Arapça bir iki kelime konuştum. Yani kimse bana Arapça biliyor mu diye <laughs> sormasın. O bir iki kelimeyi ben Yunancasını da biliyorum. İtalyancasını da biliyorum. Yani birkaç bildiğimiz kelimeler yani. Onun için yani ekstra bir dil bilmiyorum. Almanca ve Türkçeden hariç başka bir dil konuşamıyorum. Şimdi ikinci mevzu siyasi görüşümler arkadaşlar. Onu da belirteyim de bir acabalar kalmasın içinizde. Şimdi arkadaşlar ben hangi partiyi tutuyorum, kimi tutuyorumdan ziyade hangi parti tutmuyorum onu açıklayayım ben ilk önce. Bunun iki sebebi var. Birinci sebebi, ilk önce kısa sebepten başlayalım. Arkadaşlar biz okula gittiğimizde bize karne verirdi öğretmenlerimiz. Neye verirdi karnemizi? Ne kadar çalıştığına, yaptığın şeylerin ne kadar düzgün olduğuna, başarılı olduğuna dair karneler verirdi.
Arkadaşlar biz bu ufakken, çocukken bu karne alıyorduk. Herhalde şimdiki hükümet de yani bir karnesi olacak. Ben babamdan dayak yiyordum. Herhalde ki bu hükümet de ne olur? Bir dahaki seçimde kazanamaz diye düşünüyorum. Ama tabii o seçmenin karar vereceği bir şey. Ama demek değildir ki ben bu partiye bir düşmanlığım var. Öyle bir düşmanlığım yok. Ben yaptıkları yetersiz olduğu için ben onlara oy vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. İkinci konu, şöyle söyleyeyim. Aslında bu başlı başına o partiye oy vermemem için geçerli bir sebep. Arkadaşlar ben İzmirliyim. Ben İzmirliyim. Bana gavur diyen bir insanı ve vatanımızı, affedersin, gerimizi kurtaran bir insan için, Atatürk için, rahmetli Atatürk için ayyaş kelimesini kullanan bir insana zaten bir sempati bekleme mümkün değil. Yani elim kırılır gidip de ona oy vermem arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Onun için bunu burada kapatıyorum. Kim hangi partiye oy verir, hangi düşünceyi savunur beni ilgilendirmez. Ben kendi düşüncelerimi açıklıyorum burada. Yani onun için polemiğe falan girmeyin benimle. Hele kötü söz söylemeyin. Küfür etmesini de çok iyi bilirim ama terbiyem müsaade etmez. Çünkü ben açık ortamlarda küfür eden bir insan değilim. Etmem de. Sevmiyorum küfürlü konuşmaları. Kimsenin de kalbini kırmak istemiyorum. Herkesin siyasi görüşü kendine. Kendi istediği gibi düşünür. Kendi istediği gibi hareket eder. O beni ilgilendirmez. Kardeşim bu benim. Benim düşüncem bu. Onun için burada bu konuyu kapatıyorum. Uzatmak istemiyorum. Ondan sonra şimdi gelelim Enes kardeşimizin sorusuna. Arkadaşlar, ilk önce Enes kardeşimize çok teşekkür ediyorum. İlk bana yorum yazan, daha doğrusu ilk soru soran, ilk beğenenlerden birisi kardeşimiz sağ olsun. O sorusunun cevabını anlatacağım şeylerin içinde bulacaktır eminim. Bir de Yüce diye bir kardeşim var sağ olsun. İlk bana mesaj gönderip de beni tebrik eden, beğendiğini söyleyen arkadaşım sağ ol, teşekkür ederim. Bunlar benim için çok değerli. Arkadaşlar şunu da söylüyorum. Şimdi ben ne kadar maddi bir kaygı gütmesem de bu videoları yaparken ama sizin desteğinize ihtiyacım var. Şu yönden var. Beni motive etmek için, daha güzel şeyler yapabilmemiz için beğendi tuşuna basıp bana abone olursanız, ondan sonra o aç bildirim ziline basarsanız öyle tahmin ediyorum herhalde benim videolarıma daha kolay ulaşırsınız. Ve en azından ben de seyredildiğimi bilip mutlu olurum arkadaşlar yani. Şimdi şöyle anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şu kamerayı da şimdi el telefonumla yapıyorum da. Tabii ekipmanlarımızı tamamlayacağız inşallah. Yarın öbür gün. Ekipmanlar tamamlandığı zaman da daha iyi çekimlerle buluşacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Enes arkadaşımızın sorusuna şöyle ben genel bir anlamda bir cevap vermek istiyorum. İlk önce burada yaşayan arkadaşlar için, burada çalışma müsaadesi olup burada oturum olanlar için şöyle bir şey söylüyorum. Arkadaşlar B ehliyeti olmadan D ehliyetini alamıyorsunuz. Yani otobüs ehliyetini alamıyorsunuz. Normal ilk önce bir B ehliyeti sahibi olmanız gerekiyor. Yani normal araba kullanabilecek bir ehliyetiniz olması gerekiyor. Bunun sözlü ve pratik sınavları var. İkisini de verdikten sonra arkadaşlar İHK Prüfung dedikleri bu Almanların, yani meslek yeterlilik sınavları var. Onları da vermeniz gerekiyor. Ondan sonra şu görmüş olduğunuz, bir dakika göstereyim. Şu önümde duran alet arkadaşlar, çevireyim tekrar. Şu aletin 2 hafta bir kursu var arkadaşlar. 2 hafta kursta bitirdikten sonra sizi imtihana sokuyorlar. Eğer öğrenememişseniz <laughs> alamıyorsunuz arkadaşlar. Bir daha gidiyorsunuz kursa. Öyle bir şey de var. Onun için kısaca onu söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu ehliyetler pahalı bir şey. Yani bu otobüs ehliyeti almak öyle normal B sınıfı ehliyet almak gibi bir şey değil. Şimdi burada eğer kendiniz ödemeye kalkarsanız aşağı yukarı bunun 13-15 bin euro gibi bir masrafı var. Evet, yanlış duymadınız, çok pahalı. Ama buradan eğer yardım alıyorsanız iş bulma kurumundan veya sosyal yardım aldığınız yerden gidip onlarla anlaşıp onlar sizi yönlendirebiliyorlar. Yani bu masrafları üzerine alabiliyorlar. Çünkü neden? Diyorlar ki bu arkadaş işsizse en azından ona işsizlik maaşı ödemektense işe başlatırız ve o bizim vergimizi öder. Diğer yani işsiz olan insanlara da katkı sağlamış oluruz. Yani en azından ondan kurtulmuş oluruz diye düşünüyorlar. Ben de bu işe girerken kendim ödemedim arkadaşlar. Şöyle diyeyim ben size. Ben çalıştığım yerde fazla maaş alamadığım için ben otomatikman biraz ek yardım alıyordum. Ama gidip de kurumla görüştüğüm zaman dediler ki bana eğer öyle bir şey bulduysan senin şeyini, masrafını üstleniriz. Biz de seviniriz. En azından senden, yani sana ödediğimiz az da bir miktar olsa bizimle bağın kesilir ve sen icabında diğer işsizlere ödeme yapmış olursun dediler. Memnuniyetle kabul ettiler yani. O yüzden ben bu işe başladım. Ben de kamyon ehliyeti falan vardı hepsi. Ben de olmayan arkadaşta bir tır ehliyeti yok. Onun dışında bütün ehliyetlerim var benim. Yani görseniz şaşırırsınız. Yani her şeyi kullanabiliyorum. Ben karada giden bir tek tırı kullanamıyorum. Yani forklift ehliyetinden tutun. Yani bende olmayan, karada giden her şeyin <laughs> ehliyeti var bende. Öyle bir adamım yani. Şimdi yurt dışındakiler için, <clears throat> Enes arkadaşımız için geçerli olan şeyi söylüyorum. Arkadaşlar ilk önce burada oturumunuz olması gerekiyor. Ehliyetiniz olması gerekiyor. Çalışma izniniz olması gerekiyor. Ha, ehliyetiniz yok mu? Oturumunuz ve çalışma izniniz varsa o zaman burada ehliyeti dediğim şartlarda, demin ki anlattığım şartlarda alabiliyorsunuz.
Ama onun dışında diğer şartlar mümkün değil arkadaşlar. Ben zamanında Almanya'ya geldiğim zaman 1990 senesinde geldim. O zaman ben B sınıf ehliyetimi birebir değiştirmiştim. Yani o zaman gidip böyle şoförler, burada şoförler, yani şoförler cemiyeti gibi bir yer var. Oraya gidiyorsun. Ondan sonra trafiğe gidip o zaman kabul etmişlerdi. Ama sonradan o kanun kaldırırlar. Öyle tahmin ediyorum. Burada tekrar da ek imtihanlara giriyorsunuz. Ek imtihanlar, yani ehliyetiniz olsa bile sizden yeterlilik sınavı ve ek imtihan isteyebilirler. Onun için yani bu bilgileri vermek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar fazla da videoyu uzatıp da sizin canınızı da sıkmak istemiyorum. Ben burada bunu bitiriyorum. İnşallah Enes arkadaşım bilgiler yeterli olmuştur. Yorumlar için çok teşekkür ederim. Bekliyorum arkadaşlar. Yani daha geniş bir aile olalım. Ben sizi aile gibi görüyorum. Yani birbirimize yardım edebiliriz. Yani birbirimizin düşüncelerini paylaşabiliriz. Ben bu kanalı dediğim gibi hiçbir zaman bir gelir amaçlı değil, insan kazanmak için açtım. İnşallah iyi arkadaşlar buluruz. İyi arkadaşlar ediniriz. Birbirimize yardımımız dokunur. Bir grup oluruz. Yani benim bu kanalı açarken amacım buydu arkadaşlar. Yani başka bir amacım yok, inanın bana. Şimdi arkadaşlar bugün ilk hatalı video çekimi yaptım. <laughs> Bayağı bir komik oldu. Onu sonradan bu videonun bitiminde tekrardan koyacağım. İlk çekim hatamızı yaptık yani. <laughs> Onu da haber vereyim dedim. Ben güldüm şahsen. Siz de eminim güleceksiniz. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Tabii ki abone olmanızı da bekliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Otobüsümüzü bıraktık. Gidelim anahtarı kağıdımızı teslim edelim. Ondan sonra da <clears throat> arabamıza gidelim. Garaja geldik. Şimdi bundan sonra eve gideceğiz inşallah. Arabaya binince saat kaç olmuş bakarız. Burası da bizim garaj. Park ettik. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Sabahçılar otobüsleri çıkarıyor. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki işe gidiyoruz. Kapıdan başlayayım dedim <laughs> çekmeye. Şimdi işe giderken de <clears throat> buradan başlayalım arkadaşlar. Sağ olsun hanımım yardımcı oluyor bu konuda. <clears throat> Hadi aşkım görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Sabaha görüşürüz. Sabah 5.30 gibi gelirim. Tamam kes işte.